Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Göynük'e geldik. Bolu'ya bağlı Göynük ilçesindeyiz. Burada çok önemli eserler var. En önemlisi arkamda görmüş olduğunuz Akşemsettin Hazretleri. Geçen hafta biliyorsunuz Nallıhan'ı çektik. Tapduk Emre'yi Cihan hocamızla. Ve ne dedik? Haftaya da Göynük'e, Akşemsettin'e gideceğiz dedik. Akşemsettin çok önemli. İstanbul'un fethinde biliyorsunuz çok önemli. O yüzden Akşemsettin'i açıkçası benim hep çekmek bir hayalimdi. Bugün de yine Cihan Hoca ile bize nasip oldu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu tarz yerleri çekmek artık hep sizinle bize <laughs> nasip oluyor.
Safa.
Güzel, güzel.
Elhamdülillah.
Yani ben geçen hafta da söylemiştim. Bu hafta söyleyeceğim arkadaşlar. İnşallah bundan sonra dini yerlerde ince Cihan Balcı Hoca ile çalışacağız.
Estağfurullah.
Başka kimseyi istemiyorum.
Estağfurullah.
Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkamızdaki Akşemsettin Hazretleri. Şimdi herkes o İstanbul tabii Fatih olarak biliyor ama tabii ayrıntılar sizde. Bahsedelim hocam.
Eyvallah.
Neredeyiz? Kimdir?
Her işe besmele ile başla der Şeyh Akşemsettin Hazretleri. Biz de Bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Başlayalım. Akşemsettin Hazretleri hakkında konuşsak konuşabiliriz uzun uzadıya. 1389 yılında Şam'da dünyaya gelir. Sühreverdi kanalıyla nesli Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz'e kadar ulaşır. Öyle mübarek bir zattır. Babası Kurtboğan Hamza diyebiliriz. Amasya'da metfundur. 7 yaşında hıfzını tamamlamış, hafız olmuş bir zattır. Yaklaşık 70 yıl yaşadı ama o ömre neler neler sığdırdı. Göynük'ü çok severdi. 1445 yılında Göynük'te yerleştiğini biliriz. Ve vefatından sonra da Fatih Sultan Mehmet Han isteseydi İstanbul'un en güzel yerine türbesini yaptırabilirdi. Ama bu çok sevdiği Şirin ilçemiz, Bolu'muzun 8 ilçesinden birisi olan Göynüğümüzde buraya türbesini yaptırmıştır.
Hocam bir bilgi var mı peki? Burayı sevmesinin özel bir sebebi var mı? Buraya mı gelmiş, görmüş, beğenmiş?
Buraya yerleştikten sonra buranın sulak bir yer olması, yeşillik bir yer olması, sakin bir yer olması tabii yerleşti, burada kaldı ve burayı çok sevdi.
Ha, buraya yerleşiyor. Şeyden sonra mı hocam? Bu fetih olayından sonra.
1445 yılında yerleşir. İstanbul'u 1453'te fethetmişiz. 1453'e kadar fasılalarla İstanbul fethinden sonra da vasiyetidir ki buraya defnedildi.
Devam. Evet.
Şimdi Akşemsettin Hazretleri Göynük'te metfundur. Sadece Göynüğümüzde Akşemsettin Hazretleri değil, biraz öncesinde ifade ettiğiniz gibi hemen aşağı tarafımızda Debbağ Dede, Tabak Dede diyebiliriz. Hemen yukarımızda yine o da Hacı Bayram Veli Hazretlerinin talebesidir. Tıpkı Akşemsettin gibi Ömer Bıçakçı Dede, Arapça ifadesiyle Ömer Sekkini Efendi burada metfundur. Hemen görüyorsunuz Zafer Anıtı var yukarıda. Eskiden Saat Kulesi, Yangın Kulesi olarak da kullanılmış.
Zafer Anıtı'na da inşallah çıkabilirsek arkadaşlar. Zafer Anıtı'nı da bilemiyorum, <laughs> gösterebilir miyiz size, biraz yüksek.
Değişik bir yer.
Evet, güzel bir yer. Hocam orası da herhalde, sözünüzü kestim.
Evet.
Zafer Anıtı da buraya 1900'lerde yapılmış. Hurşit Paşa tarafından yapılmış. Ben de tarihi hemen, siz dini kısmı, ben tarihi kısmı.
Yani, evet. Evet.
Gösterelim arkadaşlar Zafer Anıtı'nda.
Evet.
Gördüğünüz gibi klasik arkadaşlar, burada çok güzel göynük evleri var.
Aynı zamanda evlerimizi de görebiliriz.
Evet, Beypazarı, evet, Beypazarı ve Nallıhan'daki evlere benziyor.
Safranbolu, Kastamonu, Kızılcahamam, Çamlıdere, Ayaş,
Safranbolu'ndaki evler. Evet hocam, bu mimari çok olmaya başladı son yıllarda.
beyaz badanalı, kahverengi pencereli evler, komşusunun önünü kapatmayan evler bizim Göynük'te de mevcut.
Evet, çok güzel. Evet hocam, devam edelim.
Evet. Biz şimdi asıl konumuz Akşemsettin Hazretleri.
Evet.
Burası Akşemsettin diyarı.
Diyarı.
Nasıl Konya deyince akla Mevlana, Ankara Hacı Bayram Veli gelir ise uzatmak mümkün. Burada da Göynük deyince tabii ki Akşemsettin Hazretleri gelir. Akşemsettin. Kendisinin ak sakalları var idi. Ak sakallarından dolayı Akşemsettin denildi. Asıl adı Muhammed Şemsettin ya da Mehmet Şemsettin diye biliriz. Kendisi 7 yaşında hıfzını tamamladı dedik ya. 7. Osmanlı Padişahı'na yani Fatih Sultan Mehmet Han'a hoca oldu. Hoca olmasının sebebi 2. Murad'a dayanır. 2. Murat İstanbul almak emelimdir der. Ankara'da Hacı Bayram Veli Hazretlerinden oğlu için bir hoca ister. Hacı Bayram Veli Hazretleri Akşemsettin'i hoca olarak verir.
Ve bir gün dua istediğinde 2. Murat Han, Fatih'in babası, Hacı Bayram Veli'ye hocam dua buyurun, himmet buyurun, şu İstanbul'un fethi bize müyesser ola. O da diyecektir ki hünkârım, padişahım, İstanbul'un fethini ne siz göreceksiniz ne de biz. Ya İstanbul'un fethi bizim şu köseyle sizin mahdumunuza nasip olacaktır der. Köse dedi Akşemsettin Hazretleri, Muhammed Akşemsettin sakalları seyrek olduğu için köse demiştir. Daha sonra çıkan sakallar da ak, beyaz olduğu için Akşemsettin olmuştur. Biz Akşemsettin diyebiliriz. Evet, gerçekten Hacı Bayram Veli'nin dediği çıkacaktır. Ne Akşemsettin, ne Hacı Bayram Veli, ne 2. Murat Han İstanbul'un fethini göremeyecektir.
Göremeyecekler.
Fatih ile Akşemsettin'e nasip olacaktır ki Fatih'e mahdum dedi ya, sizin mahdumunuz eskiden erkek çocuklarına mahdum, kız çocuklarına kerime denilirdi.
Maktum. Kerime.
Mahdum hizmet edilmesi gereken kişidir erkek evlat. Kızlara da kerime ikram edilmesi gereken kişidir. Yani biz erkek çocuklarımıza hizmet edeceğiz, kız çocuklarımıza ikram edeceğiz ki karşılığında biz bunu görebilelim. Onları o şekilde yetiştirebilelim. İşte sizin mahdumunuz ile bizim köseye nasip olacaktır der ve gerçekten de İstanbul'un fethinde karşımıza çıkar. Kim? Akşemsettin Hazretleri. Şimdi İstanbul 29. Kuşatmada fetholunmuştur. Fetheden 7. padişahtır. Fatih İstanbul'u fethettiğinde 21 yaşındadır. 7'nin 3 katıdır. Fatih 7'nin 7 katı olan 49 yaşında vefat etmiştir. Fatih 7 yabancı dil bilirdi. Fethettiği İstanbul 7 tepe üzerine kurulmuş idi. Karşımıza hep 7 rakamı çıkıyor.
Allah Allah.
İstanbul'un fethinde bu 7 önemlidir. Bir de 29 rakamı önemlidir ki 29. kuşatmada fethedilmiştir İstanbul ve Fatih deyince aklımıza Fetih Suresi akla gelir. Fetih Suresi de 29 ayettir ki 29 Mayıs 1453'te fethedilmiştir. Şimdi genelde şöyle deriz biz, 21 yaşında 7. Osmanlı Padişahı fethetti. İşte ikisini topladık 28 eder. Evet, 7'nin katıdır ama 29 rakamı nedir? O 29 işte Akşemsettin'dir. Akşemsettin olmadan İstanbul fethedilemez idi.
Öyle mi?
Eyvallah.
Kesinlikle.
Manevi Fatih'dir. İstanbul'un manevi Fatihi deriz. O yüzden Akşemsettin'e ki Fatih şunu diyecektir. İstanbul'u fethetti, bir çağ açtı, bir çağ kapadı. Yanındaki Yaver Ahmet Paşa'ya dedi ki, bilir misin paşam, İstanbul'un fethinden daha önemli bir şey söyleyelim mi?
Hünkârım, padişahım, bundan daha önemli ne olabilir? İşte bir çağ açıldı, bir çağ kapandı, Bizans İmparatorluğu bitti, İstanbul'u fethettik, Peygamber Efendimizin müjdesine nail olduk, onun mazharına, övgüsüne mazhar olduk.
Bitti.
Bundan daha önemli ne olabilir ki?
Ne olabilir? Evet.
O da dedi ki, var var dedi. Nedir padişahım, siz söyleyiniz. Yanımızda, yanı başımızda Akşemsettin gibi bir zatı muhteremin olmasıdır dedi. O kadar çok sever.
O olmasaydı belki de.
Tabii o olmasaydı İstanbul fethedilemezdi. Onun bizim yanı başımızda olması İstanbul'un fethinden daha önemlidir der.
Hı hı.
İşte Akşemsettin böyle bir isimdir ki Fatih'in İstanbul'u fethettikten sonra en büyük isteğidir. Nedir? Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin asıl adı Halid bin Zeyd'in kabrinin bulunmasıdır. 12. İslam ordularıyla birlikte İstanbul'un fethine katılan, ilerlemiş yaşına rağmen o savaşta bulunan Ebu Eyyub el Ensari diye bildiğimiz Halid bin Zeyd, Eyüp Sultan Hazretleri aradan 8 asır geçmiş, İstanbul yeni fetholunmuş, kabri nerede kimse bilmiyor.
Eyüp Sultan.
Dolayısıyla Fatih'in en büyük arzusu buydu.
Bunu bulmak.
Ve Akşemsettin'i açtığında Akşemsettin Hazretleri gece gündüz Yasin-i Şerifler okuyarak, hatimler yaparak 77 Ehlullah'la beraber olduğu söylenilir. Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrini bulur.
Soruyor, gösteriliyor değil mi hocam?
Evet, bir rüyada ikindi namazını kıldığı vakit selam verdi. Döndü, hünkârım şu an Yüce Rabbimiz seccademizi Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrinin üzerine serdirmiş, beraber ikindi namazını kılmışızdır dedi.
Ay çok güzel.
Ve burası onun kabridir Allah alem.
Şimdiki Eyüp Sultan Camisi'nin olduğu, türbenin olduğu yeri gösteriyor değil mi hocam?
Şu anki yer. Aynen o mekandayız. O mekandayız. Tabii Fatih hemen çok sevinecektir. İkindi namazından sonra olduğu gibi aynen bu vakitler diyecektir ki hocam isterseniz şimdi kazmayalım, biraz bekleyelim. Vakit akşama yakındır. Fecirle birlikte sabah namazından mütakiben kazalım bakalım dedi. Olur dedi. İkisi tabii dinlenmeye geçtiler çadırlarına falan derken oraya iki tane nöbetçi bırakıldı, asker bırakıldı. Fatih'in gözüne uyku girmiyordu. Arada bir nöbetçilerin yanına, askerlerin yanına geliyordu. Hatta sabah biz geldiğimizde askerlere der ki şöyle 10 adım ileride bekleyiniz. Biz hocamızla buraya geldiğimizde.
Hmm.
Tabii sabah olup da geldiklerinde Akşemsettin hemen askerlere çıkışır. Ben size orada mı durun dedim. Niye yerinizi terk ettiniz?
Diye. Hocam ben söyledim deyince Fatih olduğu yer kazılır ve hala Hazel kabr Eba Eyyub el Ensari yazısıyla beraber çürümemiş cesedine Eyüp Sultan Hazretleri'nin kavuşulur.
Ay gerçekten çok güzel.
O sarı tunçtan levha, Hazel kabr Eba Eyyub el Ensari levhası o zamanki İslam Orduları Komutanı'yla Bizans tekfuru arasında yapılan bir antlaşma neticesinde kabrin üzerine asılmış, yazılmış bir yazı idi. O yazıya ulaşılır ve naaşına ulaşılır. Ve naaşının olduğu yere Fatih Sultan Mehmet Han hemen bir türbe yaptırır. Hemen yanı başına Eyüp Sultan Camii'ni yaptırır. Ve böylece de Türkiye'de ilk ziyaret edilmesi gereken kişi kimdir diye bana sorulursa Peygamber Efendimiz'i 6-7 ay evinde misafir ettiği için Eyüp Sultan Hazretleri deriz.
Ay evet hocam, İnşallah biz de arkadaşlar
Evet, İnşallah Eyüp Sultan Hazretlerine gitmeliyiz. Orada onu uzun uzadıya belki anlatabiliriz.
anlatalım. Evet hocam lütfen.
Çok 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 önemli.
Çok önemli.
Türkiye'de ilk ziyaret edilmesi gereken kişi.
Hocam bu pandemi döneminden dolayı...
Şimdi dur.
Ha tamam.
Burası çok önemli.
Tamam.
Tam oraya bağlamamız lazım.
Tabii. Tamam. Tabii tabii.
Akşemsettin Hazretleri buldu ya. İlk ziyaret edilmesi gereken kişi, Peygamber Efendimiz'i 7 ay evinde misafir eden kişiyi, Eyüp Sultan Hazretlerini buldu ya.
Evet.
Onun yüzden kendisine Kaşifi Esrar denildi. Böyle bir ünvanı vardır.
Şeyin.
Akşemsettin Hazretlerinin.
Akşam.
Eyüp Sultan bilinmeyen bir mezar bulduğu için kaşif keşfeden demek. Esrar sır kelimesinin çoğulu demek. Sırlar anlamına gelir. Kaşifi Esrar ne oldu? Sırların keşfedicisi, sırların keşfedeni oldu. İşte o yüzden ne denildi kendisine? Kaşifi Esrar denildi. Eyüp Sultan Hazretleri için de ne denilirdi? Dertli Ali'nin Eyüp Sultan Camii'nin kıble istikametinde asılı levhada Osmanlıca bir yazı vardır ki bir beyit: yetmez mi, yetişmez mi bu şehrin halkına bu nimeti bari, Habibi Ekrem'in yari Eba Eyyub el Ensari Hazretleri denir. Eyüp Sultan için söylenebilecek en güzel söz budur. Yetmez mi, yetişmez mi bu şehrin halkına, değil İstanbul halkına, bütün Türkiye'ye, dünyaya yeter. Yetişmez mi bu şehrin halkına bu nimeti bari, bari Allah-u Teala'nın isimlerinden birisi, 99 ismi şerifinden birisi.
Hı hı.
Bari'nin bu nimeti, Allah'ın bu nimeti yetmez mi? Kim bu? Habibi Ekrem'in yari, Eba Eyyub el Ensari. O yüzden ben de derim ki Akşemsettin için yetmez mi Göynük'e?
Yeter.
Yetmez mi Bolu'ya?
Yetmez.
Yetmez mi?
Yetmez mi?
Yetişir, yeter de artar bile.
Yetişir. <laughs>
Ah onu bir anlayabilsek, ah bir hayatından, sözlerinden dersler, ibret alabilsek, onun gibi bir hayatımız olabilse. Esasen kendisi tıp doktorudur, biliyor musunuz?
Hmm.
Hacı Bayram Veli Hazretlerine mürit olmuştur. Bu arada başkent o yüzden Ankara'dır.
Hmm.
Şimdi Akşemsettin'in hocası Hacı Bayram Veli. Hacı Bayram Veli Ankara'da olduğu için Ankara başkenttir.
Hmm.
Ankara başkenttir. Ama dünyanın payitahtı başkenti neredir?
İstanbul.
İstanbul'dur. Dünyanın payitahtı başkenti İstanbul. Türkiye'mizin başkenti Ankara. Hacı Bayram Veli orada olduğu için. Şimdi Hacı Bayram Veli'ye geldi, mürit olacak. Baktı ki bir akşam vakti fakirlere yardım ediyor. İşte çorba veriyor, pilav veriyor, neyse. Kendisi de okumuş, tıp doktoru ya.
Hı hı.
Daha çok okumuş. Ya demiş, nefsine ağır gelmiş, ben demiş buna mürit olmayayım. Buna talebe olamam ben. Geri dönmüş. Başka bir şeyh arıyor. Yani gönlündeki o huzura kavuşturacak, gönlündekileri açığa huzura kavuşturacak kişiyi arıyor. Bir Allah dostu arıyor. Bir muhabbet dostu arıyor. Bir evliya, bir şeyh arıyor. Bir mürşit arıyor.
Evet.
Kendisini iyice yetiştirsin. Yani demek ki sadece tıp doktoru olmak gönlünü tatmin etmiyor.
Olmakla olmuyor. Evet.
Mutmain olamadı. Demek ki Hacı Bayram Veli'ye geldi. Orada da nefsi ağır geldi. Halep'e doğru, Şam'a doğru, doğduğu yerlere doğru gidiyordu. Ama giderken yolda bir rüya gördü. Rüyasında bir zincir, tasma takılmış boynuna ve baktı ki ucunda da Hacı Bayram Veli Hazretleri var. Buradan anladı ki ben yanlış yaptım.
Hmm.
Gidip ona talebe olmam lazım, mürid olmam lazım dedi ve geri döndü.
Geri döndü.
Geri döndü. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin yanına vardı. Yine baktı ki yardım ediyor. Fakirlere çorba dağıtıyor. Kendisi de aç, yoldan geldi ama beklemeliyim diyor. Ben sonradan geldim. Bekleyeyim. En sonuna geliyor ki yemek bitti.
Bitti.
Yemek kalmadı. Orada belki köpekler için artıklar var idi. Köpeklerin yediği yerde kendisi de oraya doğru yöneldi. Akşemsettin Hazretleri. Hacı Bayram Veli onu o halde görünce gel gel dedi. Bu halinle artık gönlümüze girdin dedi.
<laughs> Hep böyle bir şey var hocam.
Bu halinle gönlümüze girdi ve orada 18 yıl talebelik etti.
Sınav. Hep böyle bir... Hmm.
Akşemsettin Hacı Bayram Veli Hazretleri. Hacı Bayram Veli de Somuncu Baba'nın talebesidir. Ha. Bunu da bilelim.
Hepsi birbirinin öğrencisi şeyi.
Akşemsettin'in talebesi de Fatih Sultan Mehmet Han'dır.
Evet.
İşte bu şekilde Hacı Bayram Veli'ye mürit oluyor. Hacı Bayram Veli'den 2. Murat Han, Fatih'in babası dua istiyor. O da biraz önce anlattığımız veçile söylüyor. Ama gördüğümüz gibi Akşemsettin ile Fatih Sultan Mehmet Han'a İstanbul'un fethi nasip oluyor.
Nasip oluyor.
Birçok eseri var.
Akşemsettin Hazretlerinin burada da gelirken belki görebiliriz. Halli Müşkilat, El Esas Fit Tıp, El Kanun Fit Tıp gibi eserleri zannediyorum orada yazıyor. Onları da görebiliriz mutlaka.
Alalım hocam onları da.
Kendisinin hemen yanı başında evlatlarının, oğullarının, dışarıda çocuklarının, eşinin kabirlerinin, mezarlarının olduğunu biliyoruz.
Bir tane de cami var hocam.
Hemen orada 1392 yılı Süleyman Paşa Camii Yıldırım Beyazıt döneminden kalma bir camidir.
Evet.
Orada da çok önemli Gazi Süleyman Paşa Camii'dir.
Gazi. Hı hı. Süleyman Paşa. Gazi Süleyman Paşa Camisi.
Yani Akşemsettin
Bir de tabaka... Ha, evet hocam.
Hazretleri hakkında o kadar çok şeyler söylemek lazım ki şu iki hususu söylemeden de geçemeyeceğim.
Tabii. Lütfen buyurun hocam.
Akşemsettin Hacı Bayram Veli'nin elinde pişti dedik ya, olgunlaştı.
Hı hı.
Bir gün denemek için talebelerini Hacı Bayram Veli Hazretleri diyor ki dışarıda güller toplayın. Dağlardan, kırlardan, bayırlardan çiçekler getirin. Dergahımızı, tekkemizi, şu ilim meclislerimizi bir süsleyelim, bir güzelleştirelim, bir koksun, çiçeklerle donatalım falan diyor.
Hı hı.
Tabii herkes akşamları bir demet çiçeklerle geliyor, kopardıkları çiçeklerle geliyor, gelinciklerle, papatyalarla falan. Şey geldi, Akşemsettin Hazretleri geldi, boynu kırılmış bir tane çiçek, gelincik. Sen hiçbir şey getirmedin mi ya Şemsettin deyince o da arkadan çıkarıyor, <laughs> efendim bunu getirdim. Bize bunu mu layık gördün? Hayırdır, niye bunu getirdin diye sual edildiğinde efendim diyor, dolaşırken o çiçeklerin zikir ettiğini duydum, hissettim. O kadar güzel Allah diyorlardı, zikir yapıyorlardı ki Allah'ı her biri lisanı haliyle zikrediyorlardı ki koparmaya kıyamadım.
Çok güzel.
Bir bunu gördüm. Bunun da boynu kırılmıştı. Bunun da boynu kırılmıştı. Bari elim boş gitmesin diye aldım, bunu getirdim diye ve gönüller fethetti.
Çok güzel, çok güzel.
Bizlere örnek oldu, ders verdi. Biz acaba duyabiliyor muyuz? Lisanı haliyle her bir şeyin Allah dediğini, değil mi?
Zor hocam <laughs> bu zamanda.
Her bir hayvanatın, her bir nebatın ne dediğini, Allah diye zikrettiğini, Allah'ın bir esmasını terennüm ettiğini bilmeliyiz.
Tabii, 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 tabii.
Eşrefi mahluk ve akıl nimetiyle donatılmış insanoğlu işte bunları görebilmeli, hissedebilmeli ve daha çok, daha güzel zikredebilmeli, Allah diyebilmeli. En azından bunun derdinde olabilmeli.
Yaşayabilme. Hı hı.
Çünkü ölümü ve hayatı denemek için, imtihan için yarattı Allah. Hanginizin daha güzel ibadet ettiğini, hanginizin daha güzel Allah diyebildiğini imtihan etmek için.
Merhametli olduğunu. Evet.
İmtihan dünyasında yaşıyoruz. Asıl ebedi yurdumuz orasıdır ki yine bir başka anlatmak istediğim husus, yine Hacı Bayram Veli müritlerine, talebelerine dedi ki Allah her birine böyle güzel şeyler, tavuklar verdi. Her biriniz bunu kesiniz. Hiç kimsenin görmediği bir yerde kesiniz. Getiriniz, akşamleyin bir ziyafet yapalım. İfade bu. Kimsenin görmediği bir yerde kesip getirecekler.
Hı hı.
Herkes güzelce kesildi, pişirdi falan falan derken yine Akşemsettin Hazretleri kesmemiş haliyle tavuklar çıka geldi. Dediler, sen niye kesmedin? Hayırdır? Sözümüzü niye tutmadın demektir bu. O da dedi ki efendim siz buyurdunuz ki hiç kimsenin görmediği bir yerde kesip getiresiniz. Allah'ın görmediği bir yer bulamadım
Oo. <laughs> Çok güzel.
dedi. İşte böyle bir Akşemsettin'den bahsediyoruz.
Çok iyi, çok güzel hocam.
Böyle bir Akşemsettin'den bahsediyoruz.
İnanılmaz. Tüylerim diken diken oldu.
Ve iki tane meşhur talebesi var.
Evet.
Birisi Ömer Bıçakçı Dede, biraz ileride.
Tamam.
Bıçakçı Sekkin, Arapçası Sekkin, Sekkin diye deriz.
Onları da çekeceğiz arkadaşlar videolarımız içerisinde.
Evet. İkisi ayrı bir yol tutmuştur. Yani ikisi de talebe Hacı Bayram Veli'nin ama ikisi de başka bir yoldan gitmiştir. Şimdi Ömer Bıçakçı Dede ile ikisini birbirine düşürmek isteyenler de olmuştur.
Hmm.
Her zaman olur ya, dedikodu çıkarırlar, iftira ederler, birbirlerine düşsünler falan filan diye. Bu bir imtihandı. Ve işte senin tarikatına değil, senin peşinden gitmiyor, seninle aynı hareket etmiyor gibi, senin zikir meclislerine katılmıyor, o başka bir yol tuttu falan gibi dedikodular olabilir.
Hı hı.
Olmuştur. Ve bunun üzerine Ömer Bıçakçı Dede dedi, keramet bizde mi, hırkada mı, taşta mı, ne de? Yakın bir ateş. Ateş akıyor. Eğer bizdeyse diyor, biz yanarız. Değilse taht yanar diyor. Ve o ateşten yürüyüp geçiyor.
Oo.
Yani o da mübarek bir zattır.
Zat.
Ömer Bıçakçı Dede Göynüğümüzde onu da misafir ediyoruz ki hemen altında, yanı başında Hızır Çeşmesi, Hızır Camii var. Hızır Aleyhisselam Akşemsettin buluştuğu yerdir orası aynı zamanda.
Oo, çok güzel.
Ve hemen ilerisinde de Pınar'dan akan bir çeşme suyu vardır ki dağlardan gelen güzel bir sudur. Denilir ki o su mide rahatsızlığı olan kardeşlerimize şifa verir.
Hı hı.
Öyle bir güzellik vardır. Hemen aşağıda da dedi ki Tabak Dede, Arapça ifadesiyle, eski ifadesiyle Debbağ Dede'dir.
Debba Dede.
Debbağ, tabakhaneden aklınıza kalsın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani tabakçı değil, tabaklama işini yapar. O da mübarek bir zattır. O zatla ilgili fazla hayatıyla ilgili bilgi yok ama rivayetlere dayanan menkıbe anlatılan bir hikayesi vardır ki burada Bir grup insan Göynük'ten hacca gider. Haçta eskiden kervanlar vardı. Burası zaten Nallıhan'dan, Beypazarı'ndan bu tarafa doğru İpek Yolu üzerindeyiz.
İpek Yolu. Hı hı.
Oradaki yolun adı da böyle deve yoludur.
Hı hı.
Tabaka dedenin bulunduğu caddenin önündeki sokağın adı deve yoludur. İşte o Göynük'ten gelen hacılardan birisi dönüşte kayboldu. Kafilesini kaçırdı, kervanını kaçırdı. Ağlamaya başladı, üzülmeye başladı. Ne yapacağını şaşırdı. Oradan karşılaştığı bir Arap dedi ki sen nereden? İşte Göynük'ten, Türkiye'den, neyse o zaman Osmanlı'da. Dedi ki hiç üzülme dedi, hiç ağlama dedi. Sizin oralardan her sabah gördüğüm bir adam var. Buraya gelir dedi. Git onu bul, Kabe'nin karşısında eline yapış, ne derse bırakma dedi. Ve böylece adam buldu. Anlatılan menkıbesini anlatıyoruz. Tabak dede baktı adamdan kurtuluş yok. O zaman kardeş dedi gözlerini yum, gözlerini yum. Ben aç demeden de açma ve bu olaydan da kimseye bahsetme dedi.
Açma. Bahsetme. Hı hı.
Ve sabah namazına mütakiben Allah'ın izniyle tayyi mekan yaptılar. Oradan buraya geldiler. Tabi adam buraya geldikten sonra ailesine gitti falan. İçinde bu dert oldu. Ne derdi oldu? Ya ben bu insanı, bu Allah dostunu bir kez daha göreyim, bir kez daha bulayım.
Bir şekilde evet.
Evet, duasını alayım. Beni buraya kadar getirdi. Demek ki mübarek bir zat.
Bir şey var, evet.
Bu adamdan ben uzak kalmayayım.
Kalmamalıyım, evet.
Kimseye anlatamıyor ama bu içinde depreştikçe Tabak Dede'yi bulmaya yola çıkar. Bahsede bahsede <laughs> Tabak Dede'nin evine kadar gelir. Tabak Dede akşam vaktidir. Onu görür. Hemen kapatır. Hanıma der ki vademiz dolmuştur, suyumuz ısıtılsın der. Ve sabaha bakarlar ki Tabak Dede vefat etti.
Ay, çok güzel.
Niye? Sırrı ifşa olduğu için. Yani Allah dostları keramet sahibidirler.
Hmm.
Biliyorsunuz velilerde zuhur eden üstün hallere keramet derler.
Çok değişik keramet, evet.
Peygamberlerde mucize derler. İşte gayrimüslimlerde de olabilir bu istidraç derler.
Hmm.
İşte kerameti açığa çıkınca artık onun ölüm vakti gelmiştir, yaklaşmıştır demektir ki bunu da Tabak Dede de görebiliyoruz. İşte Göynüğümüzde Tabak Dede'yi, Akşemsettin Hazretlerini, hemen yukarıda Bıçakçı Ömer Bıçakçı Dede'yi anlatmış olduk.
Ve bıçakçı. Evet. Ağzınıza sağlık.
Rabbim kabul buyursun.
Amin. <laughs> Sağ olun hocam. Arkadaşlar şimdi Akşemsettin Türbesi'nin önünden iki mekan daha anlattık. Oraların görüntülerini de ben size alıp videolarımız içerisinde anlatacağım. Hocam çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Göynük biraz Tüm gün gezilmesi gereken bir yer. Burada iki tane göl var. Sünnet Gölü var, Çubuk Gölü var. Yukarıda yine tekrardan söylediğimiz gibi bir tane Zafer Kulemiz var. Orası zaten Göynük'ün artık hani şeyi olmuş, simgesi haline gelmiş. Oraya çıkabilirsem oradan da size yakından görüntü alacağım. Güzel bir yer. Ama bugün bizim amacımız manevi mimarları çekmek olduğu için Akşemsettin'le başladık. Akşemsettin'le videomuzu bitiriyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok engin bilgiler sundu hocamız bize. Biz bunları normalde kitaptan veya farklı bir yerden biliyorsunuz istesek de bulamayız. Bizim kanalın en önemli özelliği nedir? Bu işi bilen insanların bize o bilgileri bizimle paylaşmasıdır. Sizler de istifade edebiliyorsanız ne mutlu diyelim. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim.
Ayaklarınıza sağlık. Bizi hiçbir zaman kırmıyorsunuz. Hakkınızı helal edin. Biz hakkımızı nasıl ödeteceğiz onu bilmiyoruz. Gerçekten ben kendi adıma söylüyorum arkadaşlar. Cihan hocamız bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Ama bu seri gider. Artık Eyüp Sultan mı çekeriz, Yunus Emre mi çekeriz bilmiyoruz. Haftaya nerede oluruz onu da bilmiyoruz. Göynük'ü Akşemsettin olarak bu şekilde çekmiş olduk arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, lütfen YouTube kanalımıza abone olunuz. Bizleri beğeniniz. Birlikte böyle bir ilerletelim kanalımızı. Güzel bir şeyler olsun istiyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Herkese teşekkür ederiz. Hocamıza teşekkür ederiz. İzlediğiniz için şimdiden size teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Eyvallah.